Evet arkadaşlar, bugün Melike, ben yani kardeşim ve ben size alışveriş yaptık. Kuzenlerim de bizimle birlikte geldiler. Sizin için alışveriş yaptılar. Özde, Ulya ve Cansel. Böyle 5 kişi gittik. Miray bugün hasta olduğu için gelmedi. Evet, şimdi ojelerimizden başlayalım. Renk renk ojelerimiz var. Böyle bir tane turuncu ojemiz var. Sakarlık günüm. Böyle.
Aslında bu fosforlu oje kameradan pek gözükmüyor. Çok çok güzel fosforlu turuncu bir renk.
Numarası 319. Ulya'cığım sen anlat.
Bunun rengi saks mavisi. Bunun numarası 342.
Bunları en son nereden aldığımızı da size söyleyeceğiz.
Evet, böyle çok güzel bir yeşil tonumuz var. Fosfor da değil, tam cırtlak da değil, koyu da değil. Çok güzel, hepsinin ortası bir yeşil.
Numarası kaç?
Numarası 348.
Böyle fosfor sarı bir tane fosfor sarı bir rengimiz var.
Şöyle elimizde şöyle gösterelim elimizde.
Numarası 353.
353 numaralı.
Şöyle
Böyle bir fosforlu pembemiz var. Böyle.
numarası.
Numarası kaçmış? 312 numarası var. Biraz bulanık görünüyor ama.
Bunun fosforsu morumsu bir renk var. O da 317 numara gördüğünüz gibi.
Bir dakika. Bir saniye. Evet, tamam.
Tamam. Şimdi bir tane de tokamız var. Tokamız şöyle mandallı gördüğünüz gibi.
Bunun fiyatı kaç?
Saçlı.
2 lira.
2 TL bu. Bunun fiyatı.
Evet.
Şimdi şunları küpelerimizi açalım.
Şimdi küpelerimiz var. Sizin için hediye paketine koydurduk.
<laughs>
Çok tatlı. Kalpli. Evet. Dikkatli çıkartalım şunları.
Evet, ilk ben hemen şey yapayım. Neyi yapayım ben? Ben bıyıklıyı yapmak istiyorum. Bıyıklı nerede?
Ben de katlıyım.
Evet, bıyıklı. Şöyle bir bıyıklı turuncu bir şeyimiz var. Kaç TL'ymiş? Bu da 1,5 TL.
Şöyle Converse'li gördüğünüz gibi yeşil renk. Aynısının turuncu rengi de var. Turuncu rengi. Böyle küpelerimiz var. Bunlar 1 TL.
Böyle kart şeklinde güzel bir küpemiz var. <laughs> Fiyatı 2 lira.
Bu da 2 TL.
Şu şekilde <laughs> üstünde yazan bir yüzüğümüz var.
Böyle. Bunu Ulya'ya aldık. O yüzden Ulya diyor.
Joji.
Hepimizde var ama Ulya'da yok. O yüzden ona aldık.
Böyle bir tane iki tane küpe var. Siyah beyaz.
Baş.
Barış işareti 1,5 TL ikisi.
Evet. Başka biz size şimdi bunları nereden aldığımızı da gösterelim. Tolga Gümüş'ten aldık. Bu nerede derseniz şöyle. Akşemsettin Mahallesi, Cengiz Topel Caddesi, Ali Beyköy İstanbul'da. Numarasını da buradan verelim. 627 65 61. Yani hani gitmek isterseniz diye veya sipariş vermek isterseniz falan. Çok güzel.
Bizim şu an oradan almadığımız birçok şey var. O mağazayı size tavsiye ederim. Aradığınız her şeyi oradan bulabilirsiniz. Hatta ben
Hatta Bandaj, bandana, öbür bandalar nerede?
Bandanamız da var. Şöyle gördüğünüz gibi kuru kafalı. Kuru kafalı bandanamız var. Böyle birçok motifli bandanamız var.
Lastikli.
İçinde tel olan, kolay kullanışlı, fosforlu renkleri de var bunların. Biz sadece bunları getirdik size. Ama eğer gitmek isterseniz ki size tavsiye ediyoruz. Biz size bu kadar şey hazırladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.